Evet arkadaşlar.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Olay, olayın şeysi kahramanı orada. Hiç bana bakma Halil. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Maşallah. Sürü çok güzel. Aa, şey de var. Gün batımı da var. Onun oraya bulmuşsunuz. Murat nasıl oldu bu iş?
Abi vallahi burada koyun giderken köpekler şuraya koştu burada. Yani direktman bir şey gördük o da kuş gibi. Gittik baktık kandı kırık bir bilmiyorum atmaca mı kerkenez mi doğan mı?
Nerede bakalım? Köpekler aa, şey yapma, hırpaladı mı çok?
Yok yok hiçbir şey yapmadı köpekler. Kanadından vurulmuş mu bir şey olmuş buna.
Ha. Evet, Şahin. Ah. Kanattan biraz darbe almış. Bir şey yok ya çok.
İyi sen bir şey yapma öyle abi.
Bana alışkın mı? Çok güzelmiş lan.
Şahin mi abi bu?
Şahin. <laughs> Öf, şuna bak.
Bak olayın kahramanı bu köpek. Şahini yakalayan. Bu mu? Bu iş direkt ürküttü gibi oldu ya.
Bu mu yakalamış?
Gel.
Lan namussuz. Niye kuşlarla oynuyorsun? Buraya bak. Ne bunun adı?
Aslan.
Aslan. Oğlum lan her taraf köpekmiş. Ben bunları görmedim maşallah. Arkadaşlar sürüye bir maşallah deyin.
Doğru geldi şimdi.
Sürüden çok <laughs> köpek balığı. <laughs> Bana bak, bunlar hepsi bana doğru geliyor ha.
Yok yok yok.
Ya bir şey yok, bir şey olmaz canım.
Şey,
Bana atlayacak halleri yok. Orada da var. Şahinimiz de burada. Tamam, ee, ben bunu alıyorum şimdi. Milli parkların e, birimleri var, ekipleri var İnşallah. Önce bir akşam olduğu için bir gün bizde kalsın. Sonra icabına bakacağız. Arkadaşlar kuşu hızlıca aldık. Ama e, dediğim gibi akşam e, saatleri, yani gün batmak üzere. Bu nedenle hızlı bir şekilde e, benim burada düzgün bir yerde karantinaya koyacağım inşallah. E, yarın duruma göre hareket ederiz. Biraz e, inceleriz. Durumunu inceleriz. Şimdi çok zaten e, köpekler biraz sıkıştırmış. E, biraz rahatlasın hayvan diyorum. Yarın sabahleyin erkenden e, hem müdahale ederiz hem de milli parklara teslim ederiz. Maşallah. Geceyi geçirdin. Sıkıntı yok. Ee, biraz sonra bir küçük bir inceleme yapacağız. Ondan sonra milli parklara kavuşacaksın. Biraz su verelim. Ama ya sen çok gerginsin ya. <laughs> Tamam. Şşt, sakin ol, biraz gerilme bu kadar ya. Elimi nasıl takip ediyor. Biraz buradan yaklaşıp kanatlarını kapatmam lazım. Ayaklara dikkat etmek lazım. Sakin. Şöyle yüzünü kapatalım. Şşt.
Dur. Uzakta kaldım. Biraz daha. Şu kanadı da kapatalım. Dur sakin. Sakin. Tamam be ya. Çok ya korkutuyorsun beni. Sakin. Kanadı da ver. Tamam. <laughs> Hadi gidelim bir inceleme yapalım. Arkadaşlar tekrar selamünaleyküm. Ee, bir geceyi geçirdik sağlıklı bir şekilde. Sıkıntı yok. Demek ki kuşun e, sağlık sorunu yok. Yani hasta değil demek. Şöyle kanadından şüphelenmiştik ya. Bir kanada doğru bakmak istiyorum. Şurada ne var ne yok diye. Bakın. Şurada e, farkındaysanız seyreklik de var biraz. Sanki şuradan bir dar, küçük bir darbe almış gibi ama herhangi bir şekilde yani patlak çatlak şey e, yok. Şuradan bakın tam şurada birkaç tüy eksik. Bu da yani başka bir yırtıcıyla şuradan kapışmış ve boğuşmuş olabilir. Buradan kanadından tutup aşağı doğru atmış olabilir. Kendi aralarında da kavga ediyorlar ama kanatları genel olarak sağlam. E, e, eklemlerde herhangi bir sorun yok. Şuna da bakalım. Bakın herhangi bir sorun yok. Rahatlıkla zaten kanatlarını toplayabiliyor. Kursağa bakalım aç mı diye. Kursak bomboş. Belki de birkaç gündür hiçbir şey yememiş. Ama e, şöyle genel genel anlamda baktığımız zaman e, sağlıklı görünüyor. Yani e, besili, yani semiz bir hayvan. Şey sorunu yok. Yani uzun süre aç kalıp da zayıflama sorunu olmamış hayvanın. Bu nedenle e, ben besleme yapmak istemiyorum artık. Yani bu tip hayvanlarda. Çünkü daha çok strese sokuyoruz. Kendi kendine zaten yemeyecek yetişkin e, bir birey. Yavru olsaydı belki elimizi uzattığımız zaman kendi kendine yerdi. E, yavru olmadığı için e, böyle beslemeye zorlamayacağım. Strese sokmayacağım. Ama sadece su vereceğim. Çünkü eminim ki susuz kaldı uzun bir süre. Şöyle şırıngamızla yandan. Evet bakın. Ya hiçbir hayvan suya hayır diyemiyor tabii. Yandan biraz daha verelim. Biraz su verelim. Ondan sonra milli parklara teslim edelim. Hmm. Şifa olsun inşallah. Bir kez daha verelim. Yandan. Hmm. Verdiğim su fazla değil. elli, e, e, beş milimlik bir su veriyorum yani. Onun yet yani rahatlıkla yetecek bir şey seviyelerde. Fazla bunaltmadan bir kere daha vereyim.
Hı. İçmesini bekleyelim. Yut, yutungaçtan bak, bakın şu anda yutma hareketiyle suyu <laughs> sağlıklı bir şekilde içti. Şimdi bana bakışları var ya. <laughs> Canım ya. Vallahi ya. Bir daha verelim. Yetti mi? Bakın açmıyor, görüyor musunuz? Demek ki yetti. Biraz susamış olabilir çünkü kaç gündür ee, yani oradaydı. Köpekler de nasıl bir münakaşa yaşadı. Bunlar e, bu attığım küçük kümeste şey tüyleri, yani tavuk tüyleri. E, yani onu bilmediğimiz için suyumuzu verdik. Hayvan çok sağlıklı. Sadece bir yakından bir çekim yapıp tekrar e, karantina alanıma salacağım. Milli parkları aradım. Gelecekler inşallah. Alacaklar arkadaşlar. Sağlıklı bir şekilde. E, ben eminim biraz beslemeyle, birkaç e, yani birkaç günlük bir bakımla e, hızlıca düzelip e, tekrar uçacaktır diye düşünüyorum. Çok güzel. Sağlıklı. Bakın. Hasta kuşların genelde e, zaten halinden ve şeklinden anlayabiliyoruz. Özellikle popo kısmında e, şeyler oluyor. Bulaşık, bulaşmış e, dışkılar oluyor. E, ya da bakışlarından, suratından kendini belli ediyor. Bakın bunun gayet e, durumu iyi. Oo, çok sert. Bu şekilde fazla stres sokmadan yine ben oraya salayım. Milli Park'a gelince teslim edelim arkadaşlar. Şurası bak, ben böyle yavaşça koyayım. Sen şu şeyi kapatsana, kutunun ağzını. Kapat yavaşça. Dur. Şöyle tam sığdı mı? Tamam, sığdı zaten, pustu hayvan. Kapat şöyle, kilit, kilit, kilitlenmiş gibi yap. Arkadaşlar e, akşam saati oldu. Bakın e, güneş batmak üzere, ekipler geliyordu gidiyordu derken gelemediler. Mehmet arkadaşımız e, o tarafa da gidiyormuş, Allah razı olsun. Ben dedi abi bırakırım dedi. Oradan sonra işime bakarım dedi. Zaten e, girişte hemen şey var, güvenlik görevlileri var, oraya teslim ederse onlar alırlar. Bu şekilde e, Şahini de inşallah e, normal doğal yaşantısına geri döndürmüş olacağız.